Sıkıntı yok. Bas.
Hüsamettin. Hay Hüsamettin.
Ama disko çıkıp da sen çıkamayıverirsen.
Bir tane Abim in be. İn bir in in.
Ha, arkada kilit var mı?
Mahmut sen in.
Var lan, var var. Hadi bakalım. Ey koçum benim be.
Vites mi değiştirdin lan havada?
Bir şey oldu.
Koçum. Geri git geri. Tam geri ver. Tam arkanda ağaç yok. Ha gel şimdi.
<laughs> Yapıştır gel.
Ne varsa aç bakalım.
Al işte. Dur lan. Dur.
Biraz daha, biraz daha düz. Çekersen ben çekerim seni. Sol aynadan ağacı gör, devam et. Ortada bir taş var, dikkat et bak ha.
Daşa, daşa dikkat et.
Git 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 git. Git.
Yarım metre daha vakti var. Yarım metre. Tamam dur. Üstüne oturursa biter. Helal be.